yoksa köpeğin mi? Belki de her ikisi birden. Peki kendisine hangisine daha çok yakın hissediyorsun? Kedilere mi yoksa köpeklere mi? Efendim yurt dışı yayınlarda, dizilerde falan sıkça geçen kedi insanı, köpek insanı kavramı ile ilgili yapılmış bilimsel araştırma sonuçlarını inceleyeceğiz bu videoda. Genellikle daha dışa dönük, daha hareketli, daha sosyal, daha neşeli insanlara köpek insanı denirken daha sakin, daha duygusal insanlara ise kedi insanı deniyor. Peki acaba gerçekten de bilimsel araştırma sonuçları bunu destekliyor mu? Gelin inceleyelim. Florida Üniversitesi ve Texas Üniversitesi tarafından yapılan iki farklı araştırma insanların kedi ve köpek tercihleri ile kişilik özellikleri arasındaki ilişkiye odaklandı. Peki bu araştırmaların sonuçlarında hangi verilere ulaşıldı? Efendim birinci verimiz köpek sahipleri gerçekten de daha sosyal, daha dışa dönük ve daha girişken olma eğilimindeyken kedi sahipleri daha içe dönük ve daha duygusal bulundular. Efendim araştırmada çıkan ilginç sonuçlardan bir de kedi sahiplerinin daha yaratıcı, daha uyumsuz ve daha kendi kendilerine yetebilen kişiler olduklarını gösteriyordu. Araştırmanın sonucunda kedi insanlarının Köpek insanlarına göre yüzde 12 daha fazla nevrotik olduğu bulundu. Görünen o ki kedi insanları köpek insanlarına göre daha kaygılı, strese daha yatkın ve duygu yönetimi konusunda daha sıkıntılılardı. Köpek insanları ise daha az endişe duyma eğiliminde olan genellikle daha rahat, daha neşeli insanlar çıktılar. Efendim, yapılan araştırmaya göre köpek insanları daha kolay güveniyor. Tıp köpek arkadaşları gibi köpek insanları da diğer insanlara daha çabuk, kolayca güvenme eğilimindeler. Hatta bazen biraz saf çalar. Kedi insanları ise birilerine güvenmeden, gardlarını düşürmeden önce daha hesaplılar. Genellikle karşı tarafı daha çok analiz etme ihtiyacı içerisindeler. Araştırmaya göre köpek insanları görevlerini yerine getirirken daha dikkatli ve daha özenli çalışıyorlar. Yine köpek insanları daha katı fikirli insanlar ve duygulardan ziyade durumlara daha fazla odaklanma eğilimindeler. Merakları ve bir şeyleri derinlemesine düşünme eğilimleri sayesinde kedi insanları yeni deneyimlere köpek insanlarına göre yüzde %11 daha açık bulunmuş. Yani kedi insanları yeni şeyler denemeyi, maceralara atılmayı köpek insanlarına oranla daha çok seviyorlar. Elbette ki bir ya da iki araştırma üzerinden insan davranışlarına dair genellemeler yapmak doğru olmayacaktır. Ancak bu araştırma sonuçları bana ilginç geldiği için ve hayvanları çok sevdiğim için bunu sizinle paylaşmak istedim. Siz hangisisiniz? Kedi insanı mı, köpek insanı mı? Ve sizin özelliklerinizle bu videoda bahsettiğim özellikler, araştırma sonuçları ne kadar tutarlı? Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Dediğim gibi araştırma sonuçları her zaman tutarlı olmayabilir. Ben aslında Sayılan özelliklere göre bir köpek insanıyım ancak evimde dört tane kedim var. Bu haftada tüylü dostlarımızla kişilik özelliklerimiz ne kadar ilişkili bunu inceledik. Önümüzdeki hafta yeni konularla, yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.